Recording in progress.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Ramazan ayı boyunca evden yayın yapacağız. Teknik bakımdan alıştığımız düzenin biraz dışında. O bakımdan ilk ders biraz sorunlu olabilir. Evet, başlayalım. Mütemmim derslerle ilgili rehberlik sunumlarını yapmaya başlamıştım geçen hafta. Birinci Maarif dönemi olarak adlandırdığım 2014 ve 2017 arasında yaptığım 8 semineri içeriğinde sunduğumuz konuları vermeye çalıştım. Bu dönemin özelliği, yani 2014-2017 arasındaki seminerler hangi ana seri veriyorsak, mesela dil bilimleri, paralelinde de onunla ilişkili bir konuyu ders serisi haline getirmiştik. Mesela dil felsefesi gibi. Ama 2018'den başlayıp 2022'ye kadar, 21'in sonuna kadar yaptığımız diğer 18 seride bir ana serinin paralelinde olma koşulunu kaldırdık. Bir ekranda benim gitme gelme oldu. Bir kontrol edeyim tekrar arkadaşlar. Ama 8 serinin herhangi birinin paralelinde seminerleri vermeye devam ediyor idik. Bu grupta ağırlıklı olarak biyografi derslerimiz var. Bugün Zede ya da Zadeler başlığı altında takdim ettiğim 3 seminer serisi hakkında konuşacağım. Önce hızlı bir şekilde geçen derste girişte yaptığım gibi bu mütemmim derslerin ana karakterini yansıtan atlasımızı paylaşmaya çalışayım. Evet, bu dönem yapacağımız ders serisinde bugün görüldüğü gibi 11. seri Mütemmim Dersler, Zedeler, Garp, Nasyon ya da Markszedeler seminerlerini takdim ediyorum.
Temel dersler, mütemmim dersler olarak nazariyat, ulumelik ve seminerlerini iki bölüm halinde paylaştırmıştık. Ana serimiz listedeki gibi idi. Ve devamında mütemmim derslerimiz var. Mütemmim derslerde seminer serimizin Garpzede, Nasyonzede ve Marxzede diye nitelendirdiğim 51 semineri bugünkü konumun akışı. Toplam olarak kronolojik olarak bütün mütemmim derslerin çizelgesi yine ekrana yansıtılıyor. Evet, biyografilere bakarsak 2018 ve 2019'un ilk yarısında Garp, Nasyon ve Marxzedeler başlığı altında 10, 11 ve 12. derslerin sunumunu yapmışım. 200 yıllık dönem içinde barındırıyor. 1800'ler, 2. Mahmut'tan alarak bugüne kadar getiriyoruz. Tabii doğum tarihi itibariyle söylersek 200 yılı almaz. Çünkü Menderes dönemiyle sınırlı. 150 yıllık bir kesitte dünyaya gelmiş olan isimler. Bunların kendiliğini koruyanlarını İslamiyun başlığı altında önümüzdeki hafta vermeye çalışacağım. Bir şekilde sürecin, zamanın ruhundan etkilenmiş, bu etkilenmeyi onların çocuğu olma derecesinde devşirmeyle sonlandıranlardan ya da sadece yaralıp ama atlatamayan bir durumda olan malullere kadar bir geniş yelpaze içinde barındırıyor. Üç serinin aslında diğer ikisi Nasyon ve Marxzedeler Garpzedeliğin içerisinde bir bölüm. Ama bakarsanız Batı'dan aldıkları bir aşıyla aşılandıklarını ve Batı'ya karşı savaş verdiklerini zan eylemekteler. İlgili kesite aktığımıza açılımını vereceğim. Ama müstakilen bir seminer konusu ederek seçmemiş olsaydık, bunlardan seçme olan isimlerle Garpzedeler dersini zenginleştirerek tek bir ders olarak da sunma durumu olabilirdi. İslamiyun ana çekirdek ama onun paralelinde 17 isme sığdıramadığımız çevresinde İslamiyun'a merkezdeki kuvvetler olarak anarsak eğer itibariyle 6 seminer serimiz eklenebilir. Eklendi daha doğrusu son grup dışında. Ama şu verdiğim dönemler bugün vereceğim Garp, Nasyon, Marx ve İslamiyun serisinin de dönemleri. Ama müstakil olarak bunları Garpzedelerin üçünü de bu kadar detaylandırarak vermedim. Ama listenin ana başlıklarında görülüyor bunlar. Aşağı inerek onlara doğru geçebiliriz.
Evet, tasarım açısından Marx Zedeler seminerini verdiğim dönem buna iki Zedeler grubu daha ilave edileceğimi taahhüt etmişim ya da planımdan bahsetmişim. Bunlar Femen Zedeler ve Teolog Zedeler şeklinde idiler. Ama bu sunumlar gerçekleşmedi. Birçok nedeni vardı bunun. İlgili kesitte paylaşmıştım. En basit olanı söylersek, daha önemli olanlara sıra vermeyi tercih ettim. Çünkü ne kadarına ömrümüz yeter yetmez bilemiyorum. Biraz önemlileri öne çekme gibi bir kaygı da taşıyorum zaman zaman diyelim. Evet, mütemmim dersler, dönem biyografileri şu şekilde de listemizde tekrar gösterebiliriz. Tegayyür ve kendinde olanlar, İslamiyun. İslamiyun'u haftaya vereceğim. Tegayyür bölümdeki isimlerimiz bu kesitten oluşuyor. 3 artı 3, 6 dönem. Onun üçünü daha sonra konuşacağız. Evet. Garpzedeler, Nasyonedeler ve Markzedeler. İlk grubumuza girersek, Garp bugün Batı deniliyor bilindiği üzere. Ama erken dönem 1800'lerde biyografiler vermiş olduğumuz isimler bunu Garp olarak anıyorlardı. Batı kelimesi Cumhuriyet döneminde kullanmaya başladığımız bir niteleme. Dolayısıyla dönemin sahiplerini kendilerinin tanıdığı isimler vermek hasebiyle de tercih ettik Garb'ı. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de la garbiye, la şarkiye, İslam vahyi ikisine nispet edilemeyen bir maide buyruğu vardı hatırlarsanız Nur suresinde. Oradaki garp ve şark nitelemelerine de gönderme yapıyor anlatımımız. Derslerimizin listesini burada paylaşıyorum. Bahsettiğim üzere Nasyon ve Marxzedeler bu grup içerisinde yayılabilir. Şu şekilde onları sonra müstakil seminer halinde vereceğimi söyleyerek ana listede göstermekle beraber bak diyerek gönderme yaptım ve akıştan çıkarttım. Kırmızı olarak gösterdiklerimi ise bizzat anlatımın konusu ettim. O seri içerisinde konuştuk. Diğerleri ise 17 isimle sınırlamak zorunda olduğumuz için Garpzedelerin önemli isimlerinden olmakla beraber onlara yer veremedik. Yani temsili isimler seçmiş oluyoruz demek ki. Burada mesela Mustafa Reşit Paşa gibi, Mithat Paşa gibi, hatta Ahmet Vefik Paşa gibi. Ahmet Vefik Paşa gerçi Nasyon Dedelere göndermişiz. Biyografileri verilmemiş olan isimler. Evet, şurada daha silik renkte gözüken bir başlığımız var. Devri Mahmud-u Sani ve oğulları. Sonra İslamcı kesit dışında kalan biyografileri müstakilen bu başlık altında vereceğim biliyorsunuz. Bunlar o kesitin isimleri değil çünkü bunlar Zedeler kuşağı.
Ama paralellik versin diye eğer bunu baş yatarsak bu dönemin de içinde olan şahıslarını şurada gördüklerinizin hepsi 2. Mahmut dönemi ya da onun oğullarını, yani Abdülmecit, Abdülaziz döneminde dünyaya gelmiş olan isimlerden oluşmakta. Liste Devramit dönemiyle bu şekilde devam eder. İki isim seçmişiz. Celal Nuri ve Mustafa Kemal Paşa'yı burada veriyoruz. Bazıları Nasyonzede'ye gönderilmiş. Diğerleri ise listemizde var ama kendilerine seri açısından yer veremeyeceğimiz vakit darlığımız var. Bu bakımdan birçok önemli isim Baha Tevfik gibi, Halide Edip gibi, Yakup Kadri gibi, Hasan Ali Yücel gibi dışarıda kalmışlar. En son ise tek adam döneminden bir tek biyografiyle dönemi kapamışız. 1926 Şerif Mardin biyografisi. Biraz da sunum cihetiyle diğerlerinden önce verilmiş oldu Şerif Mardin. Çünkü vefatı gerçekleşmişti. Sıcağı sıcağı biyografisini listemizde yer aldığı için vermeyi tercih etmiştim. Görüldüğü gibi tek adam dönemi 38'lerde sona erer. Şu anda bu derslerin paralelinde verdiğimiz cuma dersleri 38-50 arasındaki Milli Şef dönemi biyografisinde barındırıyor. Demek ki Garbzedelerden Milli Şef dönemi ve Menderes döneminden isim anlatıma girmemiş. Girmemiş olması sürecin tamamlandığı, insanların tedavi oldukları manasına gelmiyor kuşkusuz. Seçme zaruretimizden dolayı en önemli olanları o kesitlere ait Şerif Mardin'le konuyu sonlandırmışız. Tabii Şerif Mardin, Jön Türkler üzerinde akademik kariyerini yükseltti biliyorsunuz. O bakımdan da anlamlı oldu. Onunla ilgilenmiş olduğu bir sahaya biz kendi zaviyemizden bakarak nazar atmış oluyoruz. Diğerlerinde yaptığımız gibi kayıtların dokümanları var. Sadece listede göstereceğim. Üzerinde konuşacak değiliz. Garbzedelerin görüntü kayıtları, ses kayıtları listemizde bu şekilde. Ders notlarımız görülüyor. Ve arşivlerimiz, görüntü kayıtlarımızın YouTube arşivlerine attıklarımız şöyle oynatma listesi içerisinde mevcutlar. Giriş dersinin sanırım buraya linkini vermişim. Ona biraz bakalım Garbzedeleri nasıl takdim etmişiz YouTube'da da yer alan şekliyle. Tabii önceleri biraz video görselleri var sanırım.
Kardeşim Ferdinand'ı.
İzlediğimiz 3 video filmi, birisi Ganice Kalesi fethiyle ilgili 1982'de çevrilmiş. 1500'lerin sonu 1600'lerin başında olan bir Avrupa seferi. Tabii filmin 82-30 sene önceki Türk halkı o dönemin sinema algısı. Replikleri var bir sürü üzerinde konuşulması gereken ama ortak olarak buraya alıntlama gereken bir özgüven ve batıya olan bakışta üstünlük duygusu. İkinci seyrettirdiğim bölüm ise siyah beyaz TRT çekimi Yücel Çakmaklı tarafından 5 hikaye uyarlanmıştı. Biri de Ömer Seyfettin'in. Ömer Seyfettin bir Garpzede. Ama bu seri içerisinde onun biyografisini vermeyeceğim. O daha çok Nasyonzedeler grubuna giriyor. Burada daha saf batıcıları topladım. Ama Ömer Seyfettin oğlu var. Biraz sonra adını göreceğiz. Sami. O da 30 sene sonra babasından, o da Paris'te elçilik yaptı. Sonra onun oğlu var. Üç nesil. Her birinin başında bu 28 tabiri böyle bir künye olarak kalmış bunlarda. 28 Mehmet Çelebi, 28 Said Çelebi, 28 Münif Çelebi, baba oğlu ve torun. Paris'e sefir olarak gönderilen 28 Mehmet Çelebi'ye verilen talimatı dikkatli olarak okuyalım. Bunların kavramları önemli. Fransa'nın vesait-i umran ve marifine dahi layıkıyla kesb-i ittila ederek kabili tatbik olanların takriri. Yani sefir olarak gönderiyoruz. Daimi sefirlik dönemini başlatıyoruz. Avrupa'da, ilki de Paris'te, Fransa'ya. Sefirliği esnasında diplomatik ilişkiler, devletin sunacağı mesajları aktarmaların dışında bir de devlet ona gözlemcilik görevi veriyor. Yani incele bunları, nereden kalkınmışlar Osmanlı'ya rapor et. Biz ondan kabili tatbik olanları, tatbik etmek mümkün olan bizim bünyemize uyanları seçeriz diyor. Umranında yani imran, imaret, kalkınma, şehirleşme ve marifinde, eğitiminde. Demek ki gözle bilgi her şeyin kabili tatbik olamayacağına dair bir düşünce de var. Birkaç bin kadın içinde kaldık. Sanki düğün evine döndü. Hele her ne hal ise bu azabı çekip iftar ettik ve yemek yedik. Bunlar teravih kıldığımızı ertesi günü haber almışlar. Yine iftara yarım saat kalınca 1-2 bin avret kızlar çıka geldiler. Her biri şekerleme çörekler getirdiler. İftar ve taam eyledik.
Böyle bir iştigaliyetinin olduğunu öğrenmiş olması onunla ortaklaşa işbirliği yaparak İstanbul'da matbaa kurması sürecini doğurmuş. Müteferrika 1719 tarihinde matbaayı kuruyor. Tabii kurmaya başlıyor demek daha doğru. Çünkü ilk kitap 10 sene sonra basılıyor 1729'da. 40'larda vesairede ölüyor. Garpzedeler üzerinde arşivimizde belgeseller ve videolar da yer almakta. Onlardan bir kesiti görüyorsunuz. Dernek arşivimizde bunlar temin edilebilir. Yine Garpzedeler üzerine yaptığımız derslerin bazı PDF formatlıları akademiyada genel açılmış bulunuyor. Mustafa Kemal'in, Ahmet Rıza'nın, Celal Nuri'nin, Namık Kemal'in, Ali Suavi'nin, Şerif Mardin'in üzerine çalışmamız buralarda takip edilebilir. Tabi ders ortamında gerek canlı gerekse Zoom üzerinden sıcağı sıcağı 15-20 kişi en fazla izlemiştir bunları. Ama burada ilk kendilerini tanımadığımız 200, 300, 400 civarında isim metni okumuşlar, indirmişler. Bunların dokümanlarını bize veriyor site. Zaman zaman da okuyanlar paylaşım ihtiyacı hissederek bize geri dönüş yaparak konuyu tartışıyorlar. Evet, Nasyonzedelere geçebiliriz. Aynı seri içerisinde Tegayyür, Garplar bölümünden nasyonluklara bunların sözünü ettiğim üzere bir aşı güya almaktır. Fransızlar nasıl bu süreçte bir millet olarak, ulus millet olarak ortaya çıkmışlarsa, hakeza Almanlar, İngilizler, İspanyollar, İtalyanlar, benzer şekilde Osmanlı'da kendi asli kurucu unsuruna etnik anlamda dayanarak, yani Türklük üzerinde tarihini derinleştirmeli, ya coğrafya üzerinden Anadolu'ya, Sümerlere veyahut da göç üzerinden Orta Asya'ya ve Batı ile olan karşıtlığını bu nasyon üzerinden yürütmeli diyorlar. Bizzat nasyonalizmin kendisi İslam ittihatını parçalayıcı ve sadra şifa olmayan bir muhalefetinde barındırdığı için zedelik durumu ortaya çıkartmaktaydı. Ve onunla ilgili seçme isimler konu ettik. Ders listemizde yer alan isimleri burada görüyoruz. Yine kırmızı olarak belirginleştirmiş olan isimleri derste sunduk büyük bir ihtimalle.
Liste içinde yer almakla beraber kırmızılaştırmadıklarımız ise verilemedi sanıyorum. Biraz da Nasyonzedeler her ne kadar Osmanlı'da Arap unsurların dışarıda kaldığı Türk nüfusa ait coğrafyaya kendini endeklese de Turan ideali nedeniyle de tek bir imparatorluk çatısı altında devlet halinde hanedanlık yaşamadığı halklarla bu kez yeni bir ümmet ortaya çıkartmak arzusundadırlar. Dolayısıyla burada biyografilerin karşılarında hem Osmanlı'da yer alsalar da etnik kökenleri nedir aslında? Mesela Şemsettin Sami Bey, Arnavut ki kardeşi Arnavut milliyetçisidir mesela. Ya da Rusya Müslümanları var. Yusuf Akçura mesela Tatar kökenli bir isim. Enver Paşa Balkanlardan gelmiş, Osmanlı'da kurucu meşrutiyet döneminin erkanından olmuş, Erkan-ı Harp reisi. Sonra düşer ve Turancılık idealine kapılarak Sovyetler'de ihtilal sonrasında çarpışma esnasında ölür. Liste içerisinde Munis Tekin Alp gibi asıl adı Mois Kokene olan Yahudi kökenli isimleri görebiliyoruz. Demek ki Türkçe olmak için Türk olmak da gerekmiyor, Müslüman olmak da gerekmiyor. Listemiz epey zengin. Devr-i Hamit döneminde doğanlar, Mahmud Sani oğulları döneminde doğanlardan ve Meşrutiyet doğumlarından isimlerimiz var. Hüseyin Alparslan Türkeş 17 doğumlu, en sonunu vermişiz. Cumhuriyet dönemine geçmemişiz arkadaşlar, görüldüğü gibi. Listemizin arşiv kayıtlarına yine bakılabilir. Bunlar görüntü kayıtlarımız, bunlar ses kayıtlarımız ve ders notlarımız PDF olarak. Benzer şekilde giriş dersinde de gösterdiğim üzere Garpzedelerde ya da Nasyonzedelerde bol miktarda tadımlık kısa bir fikir versin diye video paylaşımlarımız olmuştu. Belgesel nitelikli veyahut da biyografi nitelikli. Onlardan bir parça burada görmektesiniz. YouTube kayıtlarımızda bu kez düşünce tarihinin Nasyonzedeler ayağındaki giriş dersini biraz paylaşayım.
Fazla ne kadar geri gidip hala Türkçe konuşulanları anlayabilirdiniz? Karşınıza çıkacak insanlara hangi yıldan geldiğinizi ve kendinizi anlatabilir miydiniz? Bir casus veya tehdit unsuru olmadığınıza onları ikna edebilir miydiniz? 19. ve 18. yüzyılda iletişimde önemli bir probleminiz olmazdı. Fakat harf devriminden önceki 1800'lü dönemden itibaren alfabe Latin değil Arapça olacağı için okuma yazma bilmeyen bir birey konumuna düşerdiniz. Peki bir anda kendinizi 1700'lerde bulsaydınız karşılaşacağınız Türkçe neye benzerdi? 3. Selim'in kız kardeşi Hatice Sultan'ın yazdığı mektuplar o günlerde Osmanlı İmparatorluğu'ndaki dili bize anlatır.
Amarşalı bir dakika evvel tekmil ettirip Mehmet'e verip veresin, iskemle yarın gelmezse işime yaramaz. İşleme kumaşlar buldunsa irsal edesin ve işveriz ile gönderdiğim gömlek tekmil oldu mu?
Zevahir, müşkülpesent, canhıraş gibi kelimeler sizi zorlardı ama çoğunlukla anlaşabilirdiniz.
DNA'mızdaki mikroskobik ipuçları yeryüzündeki her insanı bir adama, bir ortak ataya bağlıyor. Bunun nasıl olabileceğini
Lüven'de keşfedilmiş 1990'lı yıllarda. Beraberinde çocuk mumyaları da bulunmuş ve o dönemde arkeoloji dünyasında büyük ses getirmiş sansasyonel bir buluş, keşif. Lüven güzelini ziyaret edeceğiz. 40'lı yaşlarını sürerken.
Türkçe kelime de Safeviler zamanında.
Yörükler dağda göçerler. Böyle göçerlermiş yörük dağlarda. Bunlar orada çalmışlar. Mısır'a
Bu Danimarka, İsveç ve Norveç'in eski yazısı da bu yazıyla aynı. Bu defa Rus çarı büyük paralar harcayarak
Türk daha o zaman doğmuştur. O zamandan beri gelmektedir. Türk bir kavmin adı değildir. Türk bir karakterin adıdır.
Sonuçlandı. Bunun muhasebesine bizi götürebilecek bazı aforizmalar paylaşmış olacağız. Zamanlar TRT'de Şark'a batıya doğru akan nehir diye bir dizi vardı. Ona gönderme yaparak Şark'a akan kanalizasyon başlığını attım bugün geçiş dersine. Yani şarka akan kanalizasyondan nasyon denen bir mikrobu kaparak hasta oldular, haste oldular bu toplulukta. Neydi daha önce bu nasyonun adı Türk olan şeye yaklaşımlar, Türk deyince ne tür algılamalar vardı? Değişik perspektifler tutarak yine aforizmalar yapalım. Etimolojik yaklaşım üzerinden Türk töreye bağlı olanlar, bunlar güzelleştirmece yorumlamalar. Ya da tereke Arapça köküyle şeytanı terk edenler, muvahhidler, Adem'le beraber yürüyenler, ismet üzerine çıkan çizgi. Diğeri ötekince tanımlamalar. Yani insan kendi adını da ailesinin vermiş olduğu isim olarak edinir. Ama hayatta kullandığı en az isim kendi adıdır. Çünkü kendine seslenmez, ona başkaları seslenir. Öyle seslene seslene o isim onda kabul etmiş olduğu ben buyum dediği bir hale dönüşür. Yani sizi siz yapan anne babanızın önerdiği ve sonra çevrenizin sosyalleşmiş olduğunuz alanın, yani ötekinizin size verdiği adını Türk koydum ve onları Doğu ülkelerine yerleştirdim. Böyle bir peygamberin beklediği bir halk olarak kendilerini görmek istemişler, onurlandırmışlar Müslümanlık sonrası.
Gayri medenilik, yani yine medeniyet kelimesini bugünkü manada kullanmıyoruz. Müslüman düşünce tarihini hangi başlık altında veriyorduk? Medeni düşünce tarihi. Medine sonrası Resulullah'ın çıkarttığı orada da var. Ama merkez değişmiştir, değil mi? Alafranka, Ulvi, onlar onu seçmişlerdir. Garpzadeler ve Alaturka deniyet aşağı bir şeydi. Dolayısıyla onların Türk ulusu yaratma diye bir dertleri, yurtları yoktur. Teşvik edin değil. Batı dışında Fransız, İngiliz olmayanlar, Macarlar da kendilerini kimlik bulmaya istediklerinde Hristiyan ümmetindeniz ama bizim de milletimiz var. Biz Batı çatışmasında Türklerin daha Dörfür da gördüğü gibi imparatorluklara dağıtıyor. Müslüman tebaalar herhalde buna dokunmaz. Ya birinci yüzyıl iş. Üçüncü grubumuzsa Marx zedelerden oluşuyor. Bunların da Batı'dan aldığı yükselen emperyalizm, kapitalizmin mağdur yarattığı kendi kıtasındaki halklar ve diğer dünya çapındaki ümmetler. Görüldüğü gibi Batı içerisinde biz Batı'nın hastalığına değil, oradaki uyanan sağlıklı bir sese adapte oluyoruz. Ona ittiba ediyoruz düşüncesindeler. Emperyalizmin bizim ülkemizi ve bizim gibi üçüncü dünya halklarını yutmasına karşı Batı'da geliştirmiş olan bir aşıyla aşılandık diye Marx'ın yolunu tutmuşlar. Dolayısıyla paradigmal olarak aynı kanaldan beslenen bir dünyaya sahici alternatif olmak şansları varken bir nesilleri bu şekilde bir hayalle, hülya ile aldattı, kandırdı bu vatandaşlarımız. Onları konuştuk. Dersimizin tanıtımı ve içerik listelerini görüyoruz. Yine Devri Hamidi Sani, Meşrutiyet. Burada bakarsanız 2. Mahmut döneminden biyografimiz yok. Çünkü Marx zaten 1818 doğumlu, 1888'de vefat etmiş. Marksizmin ortaya çıkması, bunun 3. Dünyada Osmanlı'da yankı bulması için 20. yüzyıla doğru sarkması lazım doğumların. Tabii doğum tarihleri 1800'lerde olsa da mesela ilkin Mustafa Suphi'yi ele alıyoruz. 17 yaşındadır 20. yüzyıla girdiğimizde. Osmanlı'da sol hareketin ortaya çıkışı bakımı biraz gecikecek. Mustafa Suphi, İştirakçı Hilmi, Zekeriya Sertel, Sultan Galiyev, Nazım Hikmet, Hikmet Kıvılcımlı, Sabahattin Ali, Mehmet Ali Aybar, bunlar Hamit dönemi doğumlular. Kemal Tahir, Behice Boran Meşrutiyet döneminde dünyaya gelmişler.
Mustafa Kemal hayattayken Ecevit'i, Kemal Türker'i, sendikacı Çetin Altan'ı, Yılmaz Güney'i buraya ekliyoruz. Tabi Nasyonzedeler için de, Markszedeler için de geçerli. Garpzedelerde konu ettiğim şey. Bir kısmı bütün olarak iki ayağıyla dalmış balıklama ve devşirilmiş o ideoloji tarafından. Bunlar Zede'den daha ileri, zade olanlardır. Markszadeler, Nasyonzadeler ve Garpzadeler. Dolayısıyla bu karma liste içerisinde zihninize gelebilecek ama o da mı filan diyecek sorular bu ortak anımdan kaynaklanan sorulardır diye söyleyeyim. Milli Şef döneminden Doğu Perinçek'i ve Murat Belge'yi konu etmişim. Tabii son zamanlardaki liberal çizgisine bakarsanız Murat Belge biraz da Marksizmden istifa etmiş olan bir kişi ama hala kendini birçokları gibi o da sosyalist saymakta. En son hatta varoluş kuşağına kadar taşırmışız. Son ismi Aydemir Güler olarak vermişim. Yani liste içerisinde ağırlığı hasebiyle pek önemli bir isim değil. Gerçi Komünist Partisi'nin resmi olarak açılmasında başkanlık yapma gibi bir özelliği var ama nice isim elemek zorunda kaldık. 17 isimle sınırlı kalmışlığımız nedeniyle. Ama aile kökeni Mehmet Akif'in kızı üzerinden torunu olması özellik hakkında konuşabileceğimiz birçok konuyu bize doğurabilecek bir örneklik durumu vardı. O bakımdan Markszedeler serisini Aydemir Güler'le sonlandırdım arkadaşlar. Dersimizin görüntülü kayıtları, ses kayıtları, Word dosyalarımız, konularla bağlantılı video kayıt.